Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Şimdi de üç dört beş yayınları A Y T Matematik deneme serimize dokuzuncu denemenin çözümleriyle devam edelim. Birinci soruda sıfırdan farklı A ve B gerçel sayıları için demiş. Hemen bunu yukarı döndürdüğümüzde burada elde ettiğimiz A kare bölü B eşittir X oldu. Bunu ise ters çevirip yukarıda çarptığımız zaman B kare bölü A'nın eşittir Y olduğunu biliyoruz. Şimdi bize A bölü B'nin eşittir sekiz olduğu verilmiş. Şimdi bunları taraf tarafa böldüğümüz zaman buradan ters çevirip çarptığımızda A küp bölü B çarpı B kareden B küp ifadesini eşittir X bölü Y olarak bulmuş oluruz. A bölü B'nin sekiz olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla A bölü B'nin kübü ise sekizin kübüne eşit olacaktır. Ki bunun da eşittir beş yüz on iki olduğunu biliyoruz. Soru bize x bölü y'yi sorduğuna göre cevabımız A şıkkında gelmiş oldu. İkinci soruda sıfırdan farklı x ve y gerçel sayıları için x artı y sıfıra eşit değildir demiş ve mutlakla iki ifadenin birbirine eşit olduğu söylenmiş. Şimdi mutlak A eşittir mutlak B olduğu zaman iki tane durum söz konusu olabilir. Ya bunların içleri birbirine eşittir ya da birbirinin eksilisidir diyebiliriz. Dolayısıyla buradaki iki durumu da incelersek bu iki mutlağı bunu tek mutlakta yazabiliriz. Yani şuradaki mutlak x'i mutlak y'yi görmeyip bunları tek mutlak içinde yazdığımız zaman iki tane seçeneğimiz var. Ya bunlar birbirine eşit olacak, yani x eksi bir bölü x eşittir y artı bir bölü y olacak veya içleri birbirinin eksilisi olacak. Yani eksi y eksi bir bölü y'dir diyebiliriz. Şimdi ilk durumu değerlendirirsek içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman xy eksi y eşittir. Buradan xy artı x olacaktır. X y'ler birbirini götürürken diğer tarafa gönderdiğimizde buradan x artı y'yi eşittir sıfır olarak bulmuş oluruz. Şimdi bize başlangıçta x artı y'nin sıfıra eşit olmadığı söylenmişti. Dolayısıyla bu durum değil bizim aradığımız, o zaman ikinci durumdayız. Hemen buradan da içler dışlarımızı yaparsak xy eksi y eşittir. Çarptığımızda eksi xy eksi x'e ulaşırız. Hemen bunları da bir araya geçirirsek bizim x eksi y'ye ihtiyacımız var. Burada görüldüğü üzere eksi x eşitliğin diğer tarafını artı x olarak attığımız zaman buradan x eksi y eşittir. Bunu da diğer tarafa gönderirsek eksi iki x y olacaktır. O zaman buradaki ifade yerine eksi iki x y yazalım. Paydamızda da xy var. X y'ler birbirini götürürken cevabımız eksi iki olarak gelmiş olur. Üçüncü soruda bize bir eşitlik verilmiş ve n'nin m türünden ifadesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi hemen burayı düzenlemek için içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman bir ile bunu çarptığımızda x üzeri n artı x üzeri mn eşittir. Bu ikisini çarptığımız zaman da tabanlar eşitse üstleri topladık. Yani m artı n artı bu ikisini çarptığımızda x üzeri n'ye ulaşmış olduk. X üzeri n'ler birbirini götürürken bu eşitlikten faydalanırsak tabanlarımız eşit olduğuna göre üstler birbirine eşit olmak zorundadır. Yani M N eşittir M artı N dediğimiz zaman şimdi soru bize N'yi M türünden istiyordu. Yani bizim amacımız N'yi bulmak. Dolayısıyla N'li olanları bir araya geçirelim. Hemen M N eksi, bunu diğer tarafa eksi N olarak atalım. Eşittir M'dir. Ve burayı ortak olan N parantezine aldığımız zaman M eksi bir eşittir M. Şimdi N'yi yalnız bırakırsak, yani burada çarpım durumunda olan M eksi biri eşitliğin diğer tarafına bölüm olarak attığımızda cevabımız C şıkkında gelmiş olur. Dördüncü soruda karelerin içine gerçel sayılar yazılıp dört işlem yapılarak elde edilmiş eşitsizlikler gösterilmiştir. Bu sekiz karenin içindeki her bir sayıya bir eklenip aynı işlemler yapıldığında her iki eşitsizliğin de işaretinin yönünün değiştiği görülüyor. Buna göre A eksi B ifadesini alabileceği en büyük değer sorulmuş. Hemen burada verilerini yaparsak içlerine bir eklediğimiz zaman burası C artı bir eksi burası D artı bir olacaktır. Eksiyi dağıttığımızda artı bir ve eksi bir birbirini götürürken sol tarafta C eksi D'yi elde etmiş olacağız. Eşitsizliğimiz yön değiştiriyormuş. Bunlara da bir eklediğimiz zaman burası ise A artı bir bölü bir eklediğimizde üç olacaktır. Şimdi buradan C eksi D'nin normalde biz A bölü ikiden daha büyük olduğunu biliyoruz. O zaman hemen buraya A bölü ikidir dersek bu durumda A bölü iki küçüktür A artı bir bölü üç gelecektir. Şimdi ikisinin de pozitif olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla içler dışlar çarpımı yaparsak üç A küçüktür iki artı iki gelecektir. Hemen diğer tarafa attığımız zaman A küçüktür ikiye elde etmiş oluruz. Şimdi ikinci verilen eşitsizliğe baktığımız zaman bunlara da bir eklediğimiz zaman normalde E artı bir burası F artı bir olacak. Aralarında toplama işlemi olduğuna göre E artı F artı iki eşitsizliğimiz yön değiştirecekmiş. bir eklediğimizde B artı bir aralarında çarpı var. Buna da bir eklediğimizde üçe ulaşmış olacağız. Şimdi biz normalde E artı F'nin iki çarpı B'den yani iki B'den daha büyük olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burada E artı F artı iki olduğu için her iki tarafa artı iki eklediğimizde eşitsizliğimiz yön değiştirmemiş olacak. Yani E artı F artı iki ifadesi iki artı iki B'den daha büyüktür diyebiliriz. Şimdi bu ikisini kıyasladığımız zaman iki artı iki B küçük olmak zorunda. Bunu da içeriye dağıtıp yazarsak üç B artı üç diyebiliriz. Hemen eşitsizliğin diğer tarafına eksi olarak gönderelim. B büyüktür. Eksi bir olarak gelecektir. Şimdi soru bize A eksi B ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir diye sormuş. Bu karenin içinde yazan sayılar gerçel sayı olduğuna göre hemen A eksi B elde etmeye çalışalım. A'nın ikiden küçük olduğunu biliyoruz. Eksi B için her iki tarafa eksi ile çarparsak burası bir olacaktır. Eşitsizliğimiz yön değiştirecek ve eksi B olacaktır. Dolayısıyla eksi B küçüktür birdir diyebiliriz ve bu ikisini taraf tarafa topladığımız zaman A eksi B ifadesinin üçten küçük olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bunun alabileceği en büyük tam sayı değeri ise üçten küçük en büyük iki olabilir diyebiliriz.
Beşinci soruda bize iki tane eşitlik vermiş ve x eksi y bölü y ifadesinin değerini soruyor. Hemen burada kalplerimizi yapalım ve düzenleyelim. Yani bunu aslında iki kesirin toplamı şeklinde yazdığımız zaman kalbimizin bir boğumundan y bölü z gelecektir. Eksi z bölü z'den eksi bir gelecek eşittir üçtür diyebiliriz. Hemen bunu diğer tarafa attığımız zaman y bölü z eşittir artı bir olarak geçirdiğimizde dörde eşitmiş. Hemen aynı şekilde burada da iki kesirin farkı şeklinde yazarsak z bölü x eksi bir eşittir birden z bölü x'in de eşittir. Diğer tarafa geçirdiğimiz zaman iki olduğunu biliyoruz. Burada da kalbimizi yaptığımızda x bölü y eksi bir ifadesinin değerini bize soruyor. Yani amacımız x bölü y'yi bulmaksa, yani z'den kurtulmak. O zaman hemen bu ikisini taraf tarafa çarparsak buradan bölü z ve çarpı z birbirini götürürken y bölü x ifadesini eşittir dört kere ikiden sekiz olarak bulmuş oluruz. X bölü y bunun dönmüş hali, yani sekiz bölü biri de döndürdüğümüzde burası bir bölü sekiz olacaktır. O zaman bir bölü sekiz eksi birden hemen bunu da sekizle genişletirsek bir eksi sekiz bölü sekiz yani eksi yedi bölü sekize ulaşmış oluruz. Altıncı soruda A B C sayıları birden büyük doğal sayılar olmak üzere bize iki tane eşitlik verilmiş. Hemen bu bölmenin kuralını kullanırsak A eşittir bu ikisinin çarpımı, yani dört c kare artı b. Aynı zamanda c karenin b'den büyük olduğunu biliyoruz. Bu bölüme baktığımız zaman ise b eşittir bu ikisinin çarpımı, yani dört c artı ikidir diyebiliriz. Hemen burada gördüğümüz b yerine o zaman dört c artı iki yazarsak A ifadesi dört c kare artı dört c artı ikiye ulaşmış olur. Şimdi soru bize A sayısının, yani bu sayının c kare artı c sayısına bölümünden elde edilen bölüm ve kalanı sorduğuna göre bunu c kare artı c'ye bölelim. Şimdi burada dört c kare artı dört c'miz var. O zaman burada dört ile çarptığımızda burası dört c kare artı dört c'ye dönüşecektir. İşaret değiştirip toplarsak bunlar birbirini götürürken kalanımız da buradan iki olarak gelecektir. Şimdi bölümümüz dört, kalanımız iki olduğuna göre bu ikisinin toplamından cevabımız C seçeneğinde gelmiş olur. Yedinci soruda P ve Q birer önerme olmak üzere bu önermede bir ve iki numaralı kutulara sırasıyla ya da ve ise sembolleri getirilirse önermenin doğruluk değeri bir oluyormuş. Şimdi o zaman P ya da Q ise P'nin biz eşittir bir olduğunu biliyoruz. Şimdi buraya baktığımız zaman P'nin bir olduğu durumu incelersek buranın bir olduğu durumda ya dalı bir önermenin sonucunun doğru olabilmesi için ikincinin sıfır olması gerekir.
Dolayısıyla Q ise bir eşittir sıfır olmalıdır. Şimdi bu Q'nun sıfır olduğu durumda da sıfır ise bir, bir çıkacaktır. bir ise bir de bir çıkacaktır. Dolayısıyla bu durumda bunun sonucu bir çıkamazmış. Yani P önermesi kesinlikle bir olamaz. Yani P'nin sıfıra denk olduğunu buradan anlamış olduk. Şimdi buraya tekrar baktığımız zaman birinci önermenin sıfır olduğu durumda ya da ikinci önermenin sonucu bir olacaksa buranın doğruluk değeri bir olmalıdır ki sonucumuz bire denk olsun. Yani Q ise sıfırın bir olmasını istiyoruz. Bunun da bire denk olabilmesi için bu durumda Q önermesinin de sıfır olması gerekir. Çünkü Q'nun bir olduğu durumda bir ise sıfır, sıfıra denk olacaktır. Dolayısıyla P önermesi sıfıra denk, Q önermesi de sıfıra denktir diyebiliriz. O zaman hemen P ve Q yerine sıfırlarımızı yerleştirirsek burası sıfır, arada bir işaretimiz olacak. Burası da sıfır ve sıfırdan oluşacak. Şimdi bir ve iki numaralı kutulara sırasıyla hangi semboller getirilirse doğruluk değeri sıfır olur diye sorulmuş. Hemen bunları iselerimizi koyarsak sıfır ise sıfır ise sıfıra baktığımız zaman sıfır ise sıfırın bir olduğunu biliyoruz. sıfır ise birin doğruluk değeri de bire denk olacaktır. Dolayısıyla A sıfır değil bir oldu. Hemen ikinciye bakarsak birinciye veya yani sıfır veya ikinciye ya da koyduğumuz zaman sıfır ya da sıfıra bakalım. sıfır ya da sıfırın sıfıra denk olduğunu biliyoruz. sıfır veya sıfırın da sıfıra denk olduğunu biliyoruz. Demek ki B şıkkında sıfıra ulaşmış oluruz. sekizinci soruda sıfırdan farklı x, y, a, b, c gerçel sayıları için b eşit değildir eksi c olmak üzere bize x, a ve b artı c aralığındayken x karenin sıfır ile a kare aralığında olduğu, y'nin bu aralıktayken y karenin ise bu aralıkta olduğu verilmiş. Şimdi öncelikle hemen size bir örnek üzerinden şunlarla ilgili bir hatırlatma yapayım. Mesela x eksi iki ile üç aralığında alalım. X'i eksi üç ile iki aralığında alalım. X'i iki ve üç aralığında, bir de x'i eksi üç ve eksi iki aralığında almış olalım. Şimdi eğer bizden x kareli bir ifade istiyorsa öncelikle bu aralıkta x'in sıfır olup olamayacağına bakmamız lazım. Çünkü tam kare bir ifadenin alabileceği minimum değer eğer varsa sıfırdır. Mesela bu aralıklar arasında sıfır olduğu durumda x karenin alabileceği en küçük değerin sıfır olduğunu biliyoruz. En büyük değeri belirlemek için ise bu sınırların karelerini aldığımız zaman karesi dört, karesi dokuz gelecektir. Bu sınırlardan ise büyük olanın arasındadır. Şimdi aynı şekilde ikinci durumu incelediğimiz zaman x kareye baktığımızda x sıfır olabiliyor bu aralıklarda olduğu için. O zaman x karenin alabileceği en küçük değer sıfırdır ve buna eşit de olabilir diyelim. Hemen her iki tarafın karesini aldığımız zaman karesi dokuz, karesi dört. Bu karelerden büyük olanı alacağız. Dolayısıyla yine üst sınırımız dokuz olarak gelecektir. Şimdi sıfırı kontrol ettik. X karenin X'in sıfır olamayacağını, dolayısıyla x karenin de en küçük değerinin sıfır olmayacağını biliyoruz. O zaman hemen her iki tarafın karesini alalım. ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz olacaktır. Yani bu küçüğümüz dört, büyüğümüz dokuz arasında olacaktır. Burada ise yine tekrar sıfırı öncelikle kontrol ettik. sıfır olamadığı için x hemen her iki tarafın karesini aldık. Burası dokuz, burası dört geldi. Bu sayılardan küçük olan ile büyük olan arasındadır diyebiliriz. Şimdi hemen buradaki durumları bize verilen soruyla ilişkilendirirsek x bu aralıkta olduğunda x kare sıfır olabiliyormuş. Dolayısıyla sıfır bu aralıkta olmak zorunda. Demek ki e, solda yazılan a bizim küçük sınırımız olduğuna göre a sıfırdan küçükmüş, b artı c ise sıfırdan büyüktür diyebiliriz. Şimdi bir de büyük sınırımız ise a kare olarak gelmiş. Büyük sınırı nasıl belirliyorduk? Bunların karelerini aldığımız zaman hangisi büyükse üst sınırımızı o belirliyordu. Demek ki A mutlak değerce B artı C'den daha büyükmüş ki karesi de daha büyüktür diyebiliriz. O zaman A'nın mutlak değeri B artı C'den daha büyüktür diyelim. Şimdi Y'ye baktığımızda Y bu aralıktayken Y kare bunların kareleri arasında. Demek ki burada sıfır değeri olmadığına göre bunların ikisi de pozitif ya da ikisi de negatif olacak. Eğer ikisi de pozitif olsaydı durumumuz bu olurdu. Karelerini aldığımız zaman yönümüz değişmemiş olurdu. Karelerini aldığımızda yönümüz değiştiyse eğer bunların ikisinin de biz kesinlikle negatif olması gerektiğini biliyoruz. Tekrar buraya geçtiğimiz zaman bunların karelerini aldığımızda yön değiştirdiğine göre iki ifadenin de kesinlikle negatif olduğuna eminiz diyebiliriz. O zaman buradan C sıfırdan küçük olarak geldi. A bölü B'nin de negatif olduğunu biliyorsak A negatifti. Demek ki B değerimiz ise pozitif olmak zorundadır diyelim. Şimdi öncülere geçtiğimiz zaman bu durumlardan hangileri doğru olabilir diye sorulmuş. Şimdi burada B artı C ifademiz var. Burada da B artı C var. Hemen bunu yalnız bırakırsak B artı C büyüktür, eksi A'dır diyelim. Aynı zamanda B artı C mutlak A'dan daha küçüktür. Şimdi bu ikisini değerlendirirsek mutlak A'nın eksi A'dan daha büyük olduğu elimize geliyor. A'nın negatif olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla eksi A pozitiftir. A'nın mutlak değeri de pozitiftir. Yani aslında bu burada mutlak A eksi A'dan daha büyük değil, birbirine eşittir. Yani birinci öncülümüz buradan elenmiş oldu. Şimdi ikinciye geçtiğimizde B'nin sıfırdan büyük olduğunu zaten biliyorduk. A'nın ve C'nin ise sıfırdan küçük olduğunu biliyorduk. E, C A'dan daha büyük negatif bir sayı olabilir. Bununla ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Yani ikinci öncülümüz doğru olabilir. Üçüncüye baktığımız zaman B'yi sıfırdan küçük aldığı için buraya baktığımızda zaten bunun yanlış olduğunu Direkt olarak söyleyebiliriz. Yani cevabımız B şıkkında gelmiş olur. Dokuzuncu soruda x, y, A, B tam sayılar olmak üzere bize bir eşitsizlik verilmiş. A çarpı B'nin pozitif, X çarpı Y'nin negatif olduğunu biliyoruz. Şimdi X çarpı Y negatif olacaksa X ve Y'den biri pozitif, biri kesinlikle negatif olmak zorundadır ki çarpımları negatif olabilsin. Y en büyük olacaksa bunlardan biri pozitifse kesinlikle Y pozitif. Bu durumda X negatiftir diyebiliriz. Şimdi B'nin X'ten daha küçük bir tam sayı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla B de kesinlikle negatif olacaktır. İkisinin çarpımı da pozitif olacaksa bu durumda A da negatiftir e, diyelim ve bize soru bu ifadenin en küçük değeri nedir diye soruyor. O zaman bize pozitif olana verebildiğimiz en küçük, bu negatif olanlara ise verebildiğimiz en büyük değerleri verelim. Dolayısıyla y'nin alabileceği en küçük pozitif tam sayı değeri bir. A'nın negatif olduğunu ve en büyük olmasını istiyoruz. Ondan küçük eksi iki ve eksi üçümüz vardır diyelim. Şimdi a eksi x'e baktığımız zaman bu ikisinin farkı e, buradan bir gelecektir. Artı y eksi b, yani bundan bunu çıkarttığımızda bir eksi eksi üçten artı dörde ulaşmış oluruz. Yani cevabımız B şıkkında gelmiş olur. onuncu soruda A bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılarda tanımlı f ve g için fog A ile gof A birbirine eşitmiş ve bunu sağlayan A gerçel sayısına köşegen sayı deniyormuş. Bunun için köşegen sayıların toplamı nedir diye sorulmuş. Buradan fog x'i bulmak için hemen bileşke üç x eksi bir diyelim ve sağda gördüğümüz ifadeyi solda x gördüğümüz yere yazalım. iki ile bunu çarptığımız zaman altı x eksi ikiye ulaşmış oluruz. Yanında bir de eksi birimiz var, yani eksi üç gelir. Bölü diyelim ve burada da x gördüğümüz için bunun yerine de üç x eksi biri yerleştirdiğimizde eksi bir ve artı bir birbirini götürürken üç x'e ulaşmış oluruz. Bu eşitmiş gof a'ya, yani biz bunu gof x olarak alalım. O zaman üç x eksi bir bileşke iki x eksi bir bölü x artı bir dediğimizde sağda gördüğümüz ifadeyi solda x yerine yazarsak bunu üç ile çarpmış oluruz. Dolayısıyla üstünü üç ile çarptığımızda altı x eksi üç bölü paydamız aynen kaldı. Bir de yanında eksi birimiz olacaktır. Şimdi burada elde ettiğimiz ifadeyi düzenleyelim. Ortak olan üç parantezini alırsak burası iki x eksi bir geldi. üçler birbirini götürürken eşitliğin sol tarafı iki x eksi bir bölü x'e eşittir diyelim. Sağda da yine payda eşitlediğimiz zaman altı x eksi üç eksi bunu bir ile çarptığımızda x eksi bire ulaşmış oluruz. Bölü paydamızda da x artı bir değerimiz mevcut. Hemen burayı tekrar düzenlersek buradan beş x eksi dördümüz geldi. Şimdi içler dışlar yaparsak bu ikisinin çarpımı, yani iki x eksi bir çarpı x artı bire baktığımız zaman ikisini çarptık iki x kare artı buradan iki x, Buradan eksi x'imiz geldi. Eksi bir ile artı biri çarptığımızda da eksi bire ulaşmış olduk. Eşittir diyelim ve bu ikisini çarptığımızda beş x kare eksi dört x dersek, şimdi hepsini bir araya geçirdiğimiz zaman üç x kare, burası artı x'i diğer tarafa attık. Eksi x olarak geçti ve burası eksi beş x'e dönüştü. Eksi biri de eşitliğin diğer tarafına artı bir olarak atalım ve eşittir sıfırdır diyelim. Şimdi bize bunu sağlayan köşegen sayıların, yani bunu sağlayan kökler toplamı nedir diye soruyor. Dolayısıyla kökler toplamı eksi b bölü a'dır dersek buradan cevabı beş bölü üç olarak B şıkkında bulmuş oluruz.